Arkadaşlar Kamp Krizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Küçük Elmalı'dayız. Küçük Elmalı nerede? Eskişehir ve Bilecik arasında bulunan Pazaryeri ilçesine bağlı Küçük Elmalı Tabiat Parkı olarak geçiyor. Çok güzel bir yer. Doğasıyla olsun, kuş sesleriyle olsun gelinecek en güzel yerlerden birisidir. Listenize alabilirsiniz. Az önce çok güzel bir balıkçıl gördüm ama şey yapmıyor. Kaçıyor. İnsanlardan bayağı ürkütmüşler hayvanları. 2 saattir şununla uğraşıyorum. Yine çektirmedi kendini. Anne ne yapıyorsun? Hani çay?
İyiyim aşkım. Demledim oğlum orada.
Hani yemek?
Yemek yapmadım. Seni bekliyoruz.
Nasıl yapmadı?
Sen yapacaksın yemeği dedik ya.
Niye ben yapacağım?
Ben yoruldum, çay demledim.
Ha, çok gezdiniz, yoruldunuz.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar tanıştırayım annem.
Sen kahve içeceksin mi aşkım? Seni bekliyoruz.
İçeri.
Ona göre kahve yapacağım.
İçeri. Arkadaşlar piknik alanı burası. Mesire alanı olarak geçiyor. Çocuk oyun parkı var arkamda sağ tarafta. Otoparklar var. Yani çok güzel bir yer. Gelinebilecek en güzel yerlerden biri. Mangallıklar falan çok temiz. Yani çok güzel bir yer. Sessiz, sakin. Yani huzur bulabileceğiniz en güzel yerlerden biri.
Burayı tercih edebilirsiniz. Yani tekrardan söylüyorum. Çok güzel bir yer. Biz Sakarya'dan geliyoruz. 2 saat falan buluyor Sakarya'dan. Ama Bilecik Eskişehir arası falan yarım saat ya da Bilecik'ten büyük ihtimalle 1 saat, Eskişehir'den yarım saat falan. Güzel bir yer. Tercih edebileceğiniz bir yer. Çocuğunuzda işte köpeğiniz falan varsa, hayvanlarınız varsa. Evet arkadaşlar, lavaboları falan var. Yani lavabosu falan çok temiz. Bayan mescit, erkek mescit de var. Gelinebilecek dediğim gibi güzel bir yer. Aileler için çok güzel. Lavabosu falan tertemiz.
Bunları.
Eskiler bilir. Sobası, zamanında sobası olanlar falan. Yani ocaktan daha güzel tadı oluyor. Daha güzel tat veriyor. Arkadaşlar şunun ne olduğunu bilen varsa yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar 2 kilometre falan bir yürüyüş parkuru falan var. Yani gölün etrafını komple dönüyorsunuz aslında. Gün sonuna geldik. Nasıldı anne bugün?
Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum oğlum bizi getirdiğin için.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Arka planda Gülcan teyzem var ama çok gözükmek istemiyor.
Evet.
Senin nasıldı? <laughs> Beğendin mi?
Sesin çıksın bari.
Teşekkür ederim Mert.
Rica ederim.
Gülcan.
Bizimlesin.
Size hayırlı akşamlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.